Merhaba sevgili gençler. Bu videomuzda uzman iki testinin sorularını çözeceğiz. Birinci sorumuz grafik sorusu. F'in tersinde bileşke G'nin tersinde eksi bir isteniyor. Şimdi bileşkenin üzerine eksi biri dağıtırken şuraya bir hatırlatma yapalım. Mesela F O'G'un tersini isteseydi bunların hem yerlerini değiştirip hem de tersini alıyorduk. Yani şu oluyordu. Bunu hatırlayın. Bir de bir fonksiyonun tersinin tersi kendisidir. Bu iki bilgiyi kullanacağız. Bakın bunun tersini aldığımız zaman G başa gelir, tersini aldık. Bileşke F'in tersinin tersi F olur. Şunu elde ettik, artı gof dört. Şimdi bunu nasıl yazabiliriz? G'nin tersi bileşke F eksi bir artı G bileşke F dört. Bunu arıyoruz. Şimdi F eksi bir neye eşit? F şu kırmızı olan. F eksi bir şuradaki değere eşit olsun. Bakın şunu yapmak istiyorum. Şuradaki değer mesela A olsun. F eksi bir A'ya eşit olsun. Tamam. G'nin tersinde A. Şimdi G'nin tersinde derken bu sefer Y'den bakıyoruz. X'tekine dönüyoruz. Yani ya da G ne zaman A olmuş? Öyle düşünün. G mavi eğri ne zaman A olmuş? X eksi bir iken A olmuş. O zaman G'nin tersinde A eksi bir olduğuna göre şuraya eksi bir yazabiliriz. Anlaşıldı mı? Şimdi şöyle bakın gençler. Tekrar ediyorum. F eksi bir şurada tam bilmediğimiz bir değer A olsun. A yazdım. G'nin tersinde A. G ne zaman A'ya eşit? X'tekine baktım. Eksi birdeyken. O halde cevap eksi bir olacak orada. Devam edelim. F dört. F dört neye eşit? Bakın F dört neye eşit? Y'de nereye gösteriyor? sıfırı. G sıfır neye eşit? X sıfır iken G fonksiyonunda ne gelmiş bakın? beş. O zaman eksi bir artı beşten cevabı dört olarak buluruz. Doğru cevap D şıkkı olur. Çift, tek ve H, F çift, G tek, H çift. <clears throat> Şimdi F çift fonksiyonu F eksi dört iki olduğuna göre, eksi iki olduğuna göre F dört de eksi ikidir. Sonra G tek fonksiyonsa G eksi dört beş ise G dört işaret değiştirecek, eksi beş olacak. H çift demiş. Çift de işaret değiştiğinde görüntü değişmiyordu. H dört de üç. Bu şekilde yazdık gençler. Şimdi bunu burada yerine yerleştirirsek o bize neyi soruyor? iki F dört eksi G dört artı dört H dördü soruyor.
F dört eksi iki, G dört eksi beş, H dört üç. Yerine yazalım. iki çarpı eksi iki eksi dört, eksi eksi beş artı beş, dört çarpı üç on iki. on yedi eksi dörtten on üç bulmuş oluruz. Doğru cevap D şıkkı olur. Fonksiyonlar veriliyor. F eksi bir G bir parçalı tanımlı fonksiyon. Şimdi eksi bir bir asal sayı değil. O zaman burada koyacağız. Koyarsak f eksi bir eşittir üç bölü eksi birden eksi üç gelir. G bire bakalım. Şimdi bir bir çift sayı değildir. O zaman burada koyacağız. Koyarsak beş eksi birden dört geldi. Bunların toplamını arıyoruz gençler. Eksi üç artı dörtten doğru cevap bir, yani D şıkkı olur. Fx fonksiyonuna y eşittir. Fx fonksiyonuna ait noktalardan biri eksi bire ikidir. Yani bu x bu fx oluyordu, bakın hatırlayın. X eksi bir iken fx ikiye eşit olmuş. Yani f eksi bir ikiymiş gençler. Elimizde bu var. Hangisi kesinlikle bu fonksiyona aittir diye soruyor. Yani hangi nokta bunu sağlıyor? Şimdi elimdeki ipucu f eksi birin iki oldu. Şuraya eksi bir yapmak için x artı üçe eksi bir yapmak istiyorsam x yerine kaç yazmam lazım? Eksi dört. Yazdığımız zaman y eksi iki eşittir. Eksi dört artı üçten f eksi bir gelir. F eksi bir neye eşitti? ikiye. O zaman y eksi iki ikiye eşit olacak. Y eksi iki iki ise y ne geldi? dört. Bakın ne görüyoruz? X eksi dört iken o fonksiyonda ne bulduk? Y'yi dört bulduk. X eksi dört iken y dört ise eksi dörde dört noktasından geçiyordur diyebiliriz. Çünkü bu ikililer x y ikilileri olarak yazıyorduk. O halde doğru cevap C şıkkı olur. Fonksiyonun tersi hangisidir? Fx'i y olarak alıyoruz. Y eşittir üç eksi iki çarpı küp kök x eksi bir. Şimdi bir fonksiyonun tersini alırken şu yöntemi uygulayabiliriz. Y ile x'in yerini değiştiriyoruz. X eşittir üç eksi, bakın y gördüğüm yere x, x gördüğüm yere y yazacağım. iki çarpı küp kök y eksi bir. Şimdi artık amacım y'yi yalnız bırakmak. O zaman şurada şu ikiyi sol tarafa atayım, x'i sağ tarafa atayım. iki çarpı küp kök y eksi bir eşittir üç eksi x. Sonra her tarafı ikiye bölelim. Küp kök y eksi bir eşittir üç eksi x bölü iki gelir. Şimdi küpten kurtulmak istiyorum. Küp kökten kurtulmak istiyorum. Her iki tarafın küpünü alalım gençler.
Küp kökten kurtulmuş oluruz. Orası y eksi bir gelir. Eşittir. üç eksi x'in küpü bölü ikinin küpü nedir? sekiz. Şu şekilde yazarız. Son hamle olarak da eksi biri diğer tarafa atarsak y eşittir üç eksi x'in küpü bölü sekiz artı bir bulunmuş olur. Yani doğru cevap C şıkkıdır. iki bin on dört Y G S sorusu. A ve B kümeleri veriliyor. Buna göre her A eleman A için şu koşulu sağlayan kaç tane A B fonksiyonu tanımlanabilir? Şimdi A kümesi bir, iki, üç. Önce A'yı bir alırsak. Ama şurada şöyle bir düzenleme yapalım. F A küçük eşittir altı eksi A. A'yı sola, sağa attım. A'nın yerine bir yazarsak orada F bir küçük eşittir altı eksi bir yani beş olur. beşten küçük eşit kaç tane değer koyabilirim bire? Bakın tanım kümemiz B. Pardon, tanım kümemiz A, değer kümemiz B. Yani B'den değerler alacak. B'de alabileceği beşten küçük olan değerler neler? iki, üç, dört, beşin hepsi beşten küçük. Yani dört tane değer var. Bunlar da neler? iki, üç, dört, beş. Eğer A'yı iki alırsak bu durumda f iki küçük eşittir altı eksi ikiden dört. Şimdi dörtten küçük neler var? iki, üç, dört var değer kümesinde. Yani üç tane. iki, üç, dört. A'yı üç alırsak A'nın yerine üç yazarsam f üç küçük eşittir üç. Bu durumda üçten küçük eşit hangi değerler var? iki ve üç var. Yani iki tane. Şimdi birin alabileceği dört değer, ikinin alabileceği üç değer, üçün alabileceği iki değer var. Bunlar birbirine bağlı olduğuna göre çarpım olarak yazıyoruz. dört çarpı üç çarpı ikiden on iki çarpı iki, yirmi dört tane fonksiyon yazabilirmişiz. f sekiz değeri kaçtır? sekiz yapmak istiyorum. Gözüme çarpan x yerine dört yazmak. X yerine dört yazarsak f sekiz artı f sekiz eşittir beş çarpı dört eksi on yedi. Yani iki f sekiz eşittir üç gelir. f sekizi buradan üç bölü iki olarak bulmuş oluruz. Doğru cevap B şıkkı olur. Şöyle bir fonksiyon fx ve f eksi x. f iki değeri kaçtır? Ha, burada şimdi iki versem eksi iki oluyor. Bir de eksi iki versem iki oluyor. Sanki iki ve eksi iki vermek mantıklı gibi. X yerine iki yazarsak f iki artı iki f eksi iki eşittir dört, altı, yedi. X yerine eksi iki yazarsak f eksi iki artı iki f iki eksi iki yazdık. dört eksi iki, iki artı birden üç.
Şimdi f ikiyi arıyoruz. F eksi ikiyi yok edelim. Yani alt tarafı eksi iki ile çarpıp topluyorum. Bakın bunlar gitmiş olur. f iki eksi dört f ikiden eksi üç f iki bulduk. Eksi altı artı yediden buradan bir bulduk. F ikiyi yalnız bıraktığımızda bir bölü eksi üç yani eksi bir bölü üç değerini bulmuş oluruz. Doğru cevap B şıkkı olur. Gene bir L Y S sorusu. A bir iki üçten A kümesi bir iki üç, F A'dan A'ya bir fonksiyon olmak üzere bu koşulu sağlayan birebir F fonksiyonlarının sayısı kaçtır? Birebir demek sadece bir teke tek gidecekler demek. Yani birebirden anlayacağımız o. Şimdi A'dan A'ya bir, iki, üç. Yani hiçbiri iki tane elemana gitmeyecek gençler. Şimdi şöyle birinci duruma bakalım. F bir kendisine de gidemez diyor bakın. F N N'den farklı. F bir ikiye gitsin. F bir ikiye gittiğine göre F iki ya bire ya üçe gidecek. Yani F ikiyi şimdi bire götürürsem üç üçe gitmiş olur. O zaman F iki üçe gitsin. F üç bire gitsin. Şöyle bir durum oluşturabiliriz. Bir de yeniden çizeyim. A'dan A'ya bir, iki, üç. Yani sayabileceğimiz kadar az durum olduğu için bu şekilde gözlemleyebilirsiniz. biri ikiye götürdük. Şimdi bir de biri üçe götürelim. Ne oluyor bakalım. biri üçe götürdüğümüzde iki ikiye gidemez. Çünkü şu Fn eşittir n'i bozar. iki bire gidecek. Yani ne dedik? F bir üç, F iki bir. Bu durumda F üçte nereye gitmiş oluyor? ikiye. F üçte ikiye gitti. Bakın kaç tane fonksiyon yazabildim? iki tane. Başka yazamadık. O halde iki tane yazabiliyoruz. Birebir f fonksiyonlarının sayısı ikidir. Doğru cevap B şıkkı olur. Şimdi bu da iki bin on dört L Y S. Bir öğrenci doğru olduğunu düşündü. Aşağıdaki iddiayı ispatlarken bir hata yapmıştır. İddiası şu. F x y bir fonksiyon A ve B kümeleri x'in birer alt kümesi olmak üzere A ile B'nin kesişimlerinin görüntüsü A'nın görüntüsüyle B'nin görüntülerinin kesişimine eşittir diyor. Şimdi ispatına başlayalım. Birinci olarak C F D olacak şekilde bir D eleman A kesişim B vardır. Yani C e, F D olsun diyor.
Yani F D'ye eşit olsun diyor. O zaman bu durumda D eleman A kesişim B, demek ki bunu sağlayan bir A kesişim B elemanı vardır diyebiliriz. Bunda sıkıntımız yok. D eleman A kesişim B ise D hem A'nın hem B'nin elemanıdır. F D eleman F A, F D eleman F B olur. Yani tek tek bunların elemanı olabileceğini söyleriz. O halde C eşittir F D eleman F A kesişim F B. F A'nın ile F B'nin kesişimi olur. Bir de C F A kesişim F B alalım diye başlarsak C eleman F A ve F B'dir. Yani kesişimin elemanı ise hem A birinin hem diğerinin elemanı olacak. C eşittir F A olacak biçimde A eleman A ve C eşittir F B olacak şekilde B eleman B vardır. Yani bunu sağlayan elemanlar vardır. Burada C eleman F A, C eleman F B olduğundan bakın burası kritik. A B'ye eşittir diyor. Şimdi F A C, F B de C diyor. O zaman kesinlikle A eşittir B'dir diyor. Böyle bir durum her zaman geçerli değildir gençler. Bu adımda hata yapmıştır. Neden? Örnekleyelim. Mesela fx eşittir x kare parabolü, x kare fonksiyonunu düşünelim. Mesela f beş de yirmi beşe eşit. F eksi beş de yirmi beşe eşit. Ama beş eksi beşe eşit değil. Değil mi? Bakın buradan her zaman olmayacağı sonucuna ulaştık. E ne zaman olabilir hocam bu diye soracak olursanız birebir olduğu durumlarda olur. Yani fonksiyon birebir ise şunu söyleyebiliriz ama burada birebirlikle ilgili bir tanımda bulunmadı önceki adımlarda. O yüzden bunu söyleyemez. Numaralandırılmış adımların hangisinde hata yapmıştır? Dördüncü adımda hata yapmıştır. Yani doğru cevap D şıkkı olur. Fx eşittir gx denkleminin çözüm kümesi kaç elemanlıdır? Şimdi x sıfırdan büyük olsun, öyle çözelim. İki aşamalı çözeceğiz. X sıfırdan büyük eşitse iki eksi x olarak alırız. Eşittir dört x eksi bir. Buradan üç eşittir beş x, x eşittir üç bölü beş gelir. X sıfırdan büyük olacak demiştik. X eşittir üç bölü beş buna uygun. X sıfırdan küçük olsun. O zaman x artı üç bölü dördü alacağız. Eşittir dört x eksi bir. Buradan x artı üç eşittir on altı x eksi dört.
Sonra on beş x eşittir yedi. X eşittir yedi bölü on beş gelir. E, x sıfırdan küçük olarak başladık. yedi bölü on beş e, şöyle gösterelim. Sıfırdan küçük değildir. Bunu sağlamaz. O zaman buradan kök gelmiyor. Sadece üç bölü beş sağlıyor. Kaç elemanlı oldu? Tek elemanlı. Yani doğru cevap B şıkkı olur. Ve böylelikle bu videonun da sonuna geldik gençler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.